Beşiktaş Fenerbahçe maçı bitti ve Fenerbahçe uzun bir aradan sonra İnönü'de bizi üç bir yendi arkadaşlar. Hem de temiz yendi yani. Belki daha fazla da olurdu. Şimdi Rıza Hoca bahane arıyor. Rıza Hocam bahane üretmeyeceksin. Diyeceksin ki bu seneyi biz kayıp yılı ilan ediyoruz arkadaşlar. Aynı o feda yılı gibi. Ama önümüzdeki yıla bomba gibi döneceğiz. Hazırlığımızı yapacağız. Şapkamızı önümüze koyacağız. Tedbir alacağız. Yeni oyuncular bulacağız. Efendim lüzumsuzları göndereceğiz. Zaten lüzumsuz teknik direktör gitti. O anlaşanlı en büyük Türkiye'nin e, hocalarından birisi gitti. Onun çırağı da gitti. Çırağının adını hiç anmıyorum. Çünkü giderken adam Beşiktaş'la ilgili bütün e, paylaşımları silmiş sosyal medyadan, öyle gitmiş. Öteki taraflara gidersem ayağıma dolaşmasın. Bak bak bak. Bu da Beşiktaşlı diye geldiydi. Neyse e, başkan da gitti Rıza hocam ya, başkan da gitti ya, başkan da gitti. Sinir etme beni işte. Orada hepsi gitti, sen geldin. Ya onlar iyi olsa zaten senin orada ne işin var? Onlar al gülüm ver gülüm e, idare edip duruyorlardı işte. Sen geldiğine göre orada bir milyon tane yanlış şey var. Yoksa yani beş yüz bin tane falan yanlış şey olsa seni yine getirmezlerdi Rıza hocam. Tam bir milyon tane yanlış iş var orada. Ya Afrika'dan yedi tane as oyuncu almışlar. Yarın Afrika Kupası olacak. Bunların hepsi milli takıma gidecek. Bu bile çok büyük bir başarısızlık ve yanlıştır.